Bu kadın sadece ayakta yemek yiyebiliyor. yirmi beş yaşındaki Elise Baynard çok az insanda görülen akalazya hastalığına yakalandı. Ocak iki bin yirmide yemekleri aniden yutkunmakta zorlanmaya başladı ve göğsünde sıkışma hissi yaşadı. Bu durum onun normal bir şekilde yemek yemesini veya su içmesini neredeyse imkansız hale getirdi. Akalazya adındaki bu hastalık yemek borusunu etkileyen nadir bir yutma rahatsızlığı olarak biliniyor. Neden geliştiği kesin olmamakla birlikte genetik ya da stres faktörü sebep gösteriliyor. Elise ilk olarak katı yiyecekleri yutmakta zorluk yaşadığını fark etti. Ardından sıvılar da midesinden geri gelmeye başladı. Bu sebeple sadece ayaktayken daha iyi yutabiliyordu. Önce reflü teşhisi kondu ve tedaviye başlandı ancak boğazındaki sorun daha da kötüleşti. iki bin yirmi birde bir gastroenteroloğa yönlendirildi. otuz yedi kilograma kadar düşen kadına alt yemek borusunu genişleten peroral endoskopik miyotomi adı verilen özel bir cerrahi müdahale yapılacak. Bu tedavi sonrası normal yemek yemeye başlaması bekleniyor. Daha fazlası için Gloob'u takip etmeyi unutmayın.